Selahattin Demirtaş'tan zehir zemberek açıklama, böğürmelerinizde korkup sinecek bir halk yok karşınızda. H D P'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş iktidar kanadından muhalefete yönelik gelen açıklamalara çok sert tepki gösterdi. Selahattin Demirtaş, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda iktidara çok sert tepki gösterdi. Demirtaş'ın paylaşımları şöyle. Pişkince, utanmazca, pervasızca tehditler. yüz binden fazla can kaybı, seksen beş milyon yaralı yürek var, her yerde feryat var, figan var. Büyük bir yıkım var. Bu yıkımın sorumluları ise pişkince, utanmazca, pervasızca halen tehditler, hakaretler savuruyor. Ki eleştiriyi bile kaldıramayan aşağılık sürüsü. Trolleri, çeteleri aracılığıyla halkı sindirmeye, korkutmaya, alçakça üste çıkmaya çalışıyorlar. Herkes el ele vermiş dayanışmayı büyütmeye çalışırken, iki tane eleştiriyi bile kaldıramayan bu aşağılık sürüsü, herkese parmak sallayıp, hesap soracağız, falan diyebiliyor. Küstahça salladığınız o parmaklarınız kırıp saltanatınıza son verecek bu halktır. Günü geldiğinde küstahça salladığınız o parmaklarınızı, ortaya koyacağı iradeyle tek tek kırıp saltanatınıza son verecek olan da bu halktır, asıl siz korkun. Ve iktidarınızın sayılı günlerini efendice tamamlayıp defolun. Halk ayağa kalkmasını bilir. Adıyaman'a gelen H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, depremzedelere görüştü. Sancar, sivil toplum örgütlerinin kurduğu çadır kenti de ziyaret etti. Adıyaman, Halkların Demokratik Partisi, H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, depremden etkilenen Malatya'da incelemelerde bulundu. Sancar, Malatya'dan sonra depremin büyük yıkım yaptığı Adıyaman'a geldi. Adıyaman'da Alevi Kültür Dernekleri Adıyaman Şubesi Yeni Mahalle Cemevi'nde kurulan Kriz Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Sancar, burada merkezin çalışmalarına ilişkin bilgi aldı. Depremzedelerden biri Sancar'a, ilk günden itibaren biz bizeyiz. Kimse görmüyor bizi. Biz bize yeteriz, diye seslendi. Sancar, kimsenin görmesini beklememize gerek yok. Kendimiz yapacağız, diye cevap verdi. on yedi tır çadır bekletiliyor. Sancar ve beraberindeki heyet ardından gönüllüler tarafından kurulan çadır kente geçerek bilgi aldı.
Burada H D P Mersin Milletvekili Rıdvan Turan, Kürdistan bölgesinden gönderilen on yedi tır çadırın halen depremzedelere verilmediğini, üniversite kampüsünde bekletildiğini söyledi. Turan, iş makineleri var, pek kullanılmadı. Çadır ve kullanım malzemeleri de öyle duruyor. Ne kendileri dağıtıyorlar ne de bize veriyorlar ki biz dağıtalım dedi. Ardından çadırlara yerleşen aileler ile görüşen Sancar, burada ailelerin çocuklarıyla sohbet etti, ihtiyaçlarını sordu. Çadır ihtiyacı var. Çadır kentte açıklama yapan Sancar, Adıyaman'da yıkımın boyutlarının çok büyük olduğunu dile getirerek, insanların ihtiyaçlarının karşılanmadığını, sorunlarının çözülmediğini söyledi. Sancar, şunları kaydetti, Adıyaman'daki sorunların başında çadır meselesi geliyor. Çok büyük bir ihtiyaç olduğu söylendi bize. Gittiğimiz her yerde ilk dile getirilen ihtiyaç çadır. Çok sayıda insanımız evsiz kalmış durumda. Neredeyse şehrin tamamı oturulamayacak bir hale gelmiş. Yıkılan binaların sayısı sadece iki bin diye bildirildi. Hasarlı binaları buna kattığımızda neredeyse şehrin tamamını kapsıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde dokuz imar affı çıktı. Depremin dokuzuncu gününde elektrik ve su sorununun devam ettiğini söyleyen Sancar, salgın hastalıkların ortaya çıkmasından endişe edildiğini belirterek şunları söyledi: hastalar var, çocuklar var, yaşlılar var. Bütün bunların ihtiyaçlarını karşılayacak organizasyon yok. Açıkçası burada kamu kaynaklarını kontrol eden devletin ve hükümetin yaraları sarmak konusunda ciddi herhangi bir çalışması bulunmuyor. Halk kendi ihtiyaçlarını dayanışma ile karşılıyor. Kendi yaralarını dayanışmayla sarıyor. Acılarını dayanışmayla azaltıyor. Bu yıkımın bu kadar büyük olmasının sebebini siyasette aramak lazım ve iktidarın yönetim şeklinde aramak lazım. Ranta dayalı, denetimsizlik ve yolsuzluk üzerinden işleyen bir imar politikası var ve imar aflarının ne gibi yıkımlar getireceğini uzun yıllardır dile getiriyoruz. Sadece Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde çıkarılan imar affı yasalarının sayısı dokuzuncu bunlardan yararlanan konut sayısı üç milyon. Bütün bunlar cinayete kanuni temel hazırlamak demektir. Sorumlulardan hesap sorulmalı. Sorumlulardan hesap sormanın herkesin görevi olduğunu söyleyen Sancar, bu felakete davetiye çıkarmak demektir. Felaket depremin kendisi değildir. Felaket depremden önce yapılmayanlar ve depremden sonra da yapılmayanlardır. Felaket siyasettedir. O nedenle de kader planı gibi laflarla iktidar sorumluluktan kaçamaz.
Bu iktidarda asrın felaketi diyerek sorumluluğu üstünden atamaz. Bütün bu yıkımın asli sorumlusu, faili iktidardır. Müteahhitlerin de sorumluluğu var ama onları denetlemeyen, denetimi kurallarına göre yapmayan bir silsile var ortada. Sorumluluk silsilesi. Bu en tepeye kadar uzanıyor. Eğer hesap sorulmazsa yeni felaketler yaşanır, başka felaketlerin yolu da hep açık kalır. O nedenle bütün sorumlulardan ve sorumluluk zinciri içinde olan bütün makamlardan mutlaka hesap sormak lazım. Bunun hesabı verilmek zorundadır, dedi. Deprem sonrası sekiz gündür çalışmalar yürüten Halkların Demokratik Partisi, H D P Kriz Koordinasyon Merkezi, Eş Genel Başkan Mithat Sancar Başkanlığında olağanüstü toplandı. H D P Eş Genel Başkanı Sancar, toplantıda açıklamalarda bulundu. İnsanların feryatları asla unutulmayacak. Depremde yaşamını yitirenlere başsağlığı dileyerek sözlerine başlayan Sancar, tüm ülke olarak tarifi çok zor bir acıyı yaşıyoruz. Kelimelerin boğazımızda düğümlendiği bir zamandayız. İnsanların feryatları, yardım çığlıkları, büyüyen haklı öfkesi asla unutulmayacak. Öyle iktidar sahiplerinin kader planı, asrın felaketi diyerek, kendi sorumluluklarını ve beceriksizliklerini gizleyebileceklerini sandıkları bir süreç değil bu. Depremin asıl yıkıcı etkisi, deprem öncesi yapılanlar, yapılmayanlar ve deprem sonrası gerçekleştirilmeyenler ve gerçekleştirilmesi gecikenlerdir. Asıl depremleri insani felakete dönüştüren, iktidarların, devletlerin politikalarıdır, dedi. Rant yıkımın başlıca sebebidir. Depremlerin felaketlere dönüştürüldüğünü ifade eden Sancar, bu faktörlerin başında tedbirsizlik gelmektedir. Önlemlerin zamanında alınmaması bir diğer faktördür. Acil müdahale ve yardımların yine zamanında ulaştırılmaması da yıkımı büyüten temel sebeplerden biridir. Bu ülkeyi yönettiklerini söyleyenlerin vurdumduymazlığı, organizasyonsuzluğu ve koordinasyonsuzluğu felaketin temelinde yatmaktadır. İnsan ve toplum merkezli yönetim yerine ranta ve talana dayalı politikalar yıkımın başlıca sebebidir. Bugün depremin sekizinci günündeyiz. Resmi verilere göre otuz bini aşkın insanımız hayatını kaybetmiştir maalesef. Halen ulaşılmayan çok sayıda enkaz var. Gidilmeyen yerler, köyler var. Enkaz altında on binlerce insanımız bulunuyor. Bu kara kışın ortasında insanlar soğukta kaderlerine terk edilmiş durumda. Çadır, soba, battaniye gibi ihtiyaçların devlet ve hükümet düzeyinde yeterli oranda karşılanmadığı bir durum söz konusu. Yardımların dağıtılmasında büyük bir kaos ve kargaşa yaşanıyor.
Deprem bölgesindeki insanlar toplumsal dayanışma ve yardımlar sayesinde hayatta kalmaya çalışmaktadır, şeklinde konuştu.